Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Bakın size şöyle göstermek istedim. Karlı bir Almanya'dan hepinize selamlar, sevgiler ve hasta Filiz'den. Nasılsınız canlarım? İyi misiniz? Bizi sorarsanız iyi diyelim, iyi olalım. Bu hastalık bizi teker teker yıkıyor canlar. Rabbim beterinden korusun ama hepimize bulaştı. Yani bu öyle bir şey ki bu koronayı da geçti canlarım. Çok zor bir şey gerçekten. Ateş, sıtma, ondan sonra böyle burun akıntısı, affedersiniz, öksürük, arada mide bulantısı, bir titreme. Öyle canlar. Şu karı sadece size göstermek istedim. Bir videomun başına bunu eklerim inşallah. Burası çok soğuk. Bugün burası -7 derece canlar. Allah'ım herkese kolaylık versin inşallah. Videomuzun devamında görüşürüz. Allah. Tekrardan selamlar canlar.
Ve aleyküm selam herkese.
Hasta bir Filiz'den herkese selamlar, sevgiler. Pamuş şurada sarılmış duruyor canlarım benim. Ben eve geldim. Şöyle sizle beraber de, ama Erdoğan bizi çekseydi iyiydi ama.
Ne?
Çekemeyecek galiba.
Neyi?
He?
Neyi?
Şöyle haşlama pişiririm canlar, bakın. Pişti yani, pişiririm değil, pişti. Bunu kenara çekeyim. Bir de gene çocuklara şöyle bir pasta yaptım teyzeleri. Şöyle göstereyim size. Yapıp bıraktım güzelce. Şimdi nereye gidiyoruz canlar? Elimde bulaşıklarımı yıkadım ama birkaç tane daha var. Bunda da dursun, ne alamazlar herhalde. Çok kar yağdı canlar. Zeynep'in ayağında bot yok. Kaç kere bot almaya gittim buna. Onlar da hasta zaten, onlardan geçti bana. Haydi Erdoğan.
Tamam.
Bayağı bir tıkanmışım görüyorsunuz.
Bir şey alacaktım da unuttum. Ne alacağım?
Ne alacağım?
Ne bileyim. Bir şey alacaktım.
Ben bilmiyorum. Haydi.
Bakayım.
Hı hı. Abi, ocağa baksana, kapattım mı?
Tamam.
Ayrıca Kaufland'a gideceğim canlar. Orada birkaç bir şeyde indirim vardı. Ben alamadım. Kaldıysa alırım. Üstten açam Erdoğan.
Nerede kalma. Bu saate kadar kim sana bırakır?
Kalmamış. Ocağa da bak bakayım bir de.
Nerede?
Ben öyle pimpirikliyim.
Baktım bak.
Ha bunu da şeye atacağız arabayı.
Tamam, bunlar işe giderken atarım bunları.
Anahtarını al. Ben almıyorum.
Anahtarım cebimde.
Tamam hadi.
Şapkam.
Öyle canlar. Şimdi çıkıyoruz. Bir saatimiz var. Gelirken de çocukları alıp geleceğiz. Tam tamına bir saatimiz var. Saat 12, 1'de uşaklar çıkıyor.
Evet, şimdi artık altınları alayım.
Dedim limonlu haşlama iyi olur. Öyle yaptım işte. Büyük soğuk var. Böyle bir şey yok. Çocuklarım hep hasta teyzeleri. Herkesinki hasta. Hep üşüttüler, öksürüyorlar. Aslında bugün Zeynep'e dedim gitme diye. Anne gideceğim gideceğim. Şöyle göstereyim de size bakın karımızı. Hı, böyle. Kuru bir soğuk var. Kaç kat giydim ha buraya baksana Allah aşkına. Kazak, hırka, yelek, ceket.
Giyin giyin. Üşüyene kadar giyin.
Ama kaç gündür diyorum Erdoğan'a, değil mi Erdoğan?
Biliyorum.
Geçen gene yakaladı beni. Geçen baş ağrısından yakaladı beni. O serumdan, iğneden sonra düzeldim. 2 gün düzeldim. Ondan sonra gene mahvetti beni. Erdoğan da işe gidecek. Biri çeyrek geçe uşakları okul Efe'yi, Zeynep'i alacağım. Biri çeyrek geçe. Bir de Efe'yi alacağız. Biri 20 geçe de Erdoğan gidecek işe. Tabii kocacığım işte. Ha böyle bir tane çekin.
Bir tıraş olsam iyiydi değil mi?
Yok yok, sıcak tutar senin sakalların, boş ver.
Yok.
Sonra beğenirler seni de ne yapar?
He.
Ha? Ha.
He. Paylaştın mı herkesten oraya çekildiğim resmi?
Yok.
He, meleklerle çekildiğim resmi.
La bırak melekleri karıştırma. Orada Erdoğan çekebilirse beni çeksin Kaufland'da. Çekemezse ben karışmam. Çekmeyi beni ki bana hiç yardım yok abi videodan. Hiç ha. Ha. Yok yani. Benim kocacığım şey değil.
Çok denedim ama beceremiyorum. Beceremediğimden dolayı da.
Niye böyle tutabilirsin ha şimdi bak mesela kolum ağrıdı da. Ha. Tut bakayım. Hı. Ne kadar eriti tutay.
Heh, buyur hemen <laughs> bilemedim. Bir dakika.
Tam yürü.
Dur orada abiye bir şey söyleyeceğim.
Hangi abi? E gidiyoruz, geç kaldık geç.
Mehmet abiye. Tamam tamam tamam. Sesleneceğim sadece.
Gene gagaladı bak telefonu, gördünüz mü?
Mehmet abi. ADAC'in var mı senin? Abi arasana ya. Abi. Hiç fazla uğraşmadan ADAC'yi ara. Arabam çalışmıyor de.
Hı.
ADAC'ye bak.
İlk kar. Geçen de yağdı ama böyle değil. Daha acık yağdı. Erdoğan arabayı aç da bineyim. Arabası bozuldu orada Mehmet abinin herhalde. Ona yardım edeyim. Olmuyor. Sen bekle, umurunda değil ki. Filiz kendi gübüğünü kendi kesmeye alışmıştır. Buradan da bir şey söyleyeyim size canlar. Şunu göstereceğim Erdoğan. Belki beni izleyenlerden bilen vardır.
O ne? Mehmet abiye şey söyledim ya. Bu arabası çalışmıyor da. Dedi akü almayayım, bir şey yapmalıyım dedi. Ben de dedim ona ki yani ADAC'in var mı? Varmış. Çağır dedim onları.
İyi. Ha, onu çok kaldırdın yukarı. İndirini bilem aşağıya. Canlar ben posta kutusuna baktım. Posta geldi mi diye. Baktım bir şey duruyordu posta kutumuzda. Ondan sonra cime dur. Heh, bir şey duruyordu ha bu. Yani buradan beni izleyenler de var ama bu yabancı birinin belli yani. Açtım posta kutusunu ama bunu ben bulalı oldu bir hafta. Bunu da söyleyeyim burada.
Daha fazla değil miydi? Daha fazla.
Bir hafta. Yok yok, anca bir hafta oldu. Ondan sonra cime açtım posta kutusunu, baktım ha bu duruyordu içinde. İçinde de yüzük var. Şöyle bir yüzük canlar. Şöyle. Belki mahallede birinin komşusu, Afgan altını bu, Afgan. Yani bu bizim altınısa tabii bilmiyorum da. Bence altın ama şöyle. Yani bunu ne yapacağım anlamadım. Ben altına benziyor Erdoğan diyor ki yok ama numarası numarası yok. Altı da çok kararmış yüzüğün. Şöyle. Şurada arabada beklettik onu çıkar bir sahibi diye çıkmadı.
Ha.
Aman aman aman. İyi onun canlarını. Orada komşumuzun uşağı. O kadar severim bunu ki Amar. Ben de böyle sakladım onu burada. Yani sakladım derken arabaya koydum. Belki bir isteyen çıkar diye.
Kimseden de duymadım. Birkaç kişiye de söyledim böyle böyle. Yani altına benzemiyor. Aslında çarşıya gitsem Hasan'a sorardım onu ki.
Süslük ya onlar, süs şeyi yüzükleri.
He. Bir niye ama altın olsun olmasın bizim posta kutusunda ne işi var? Bizim postada ismimiz yazay. Biraz kafamı karıştırdı. Diyorum Erdoğan bizi ne kadar seviyor diyorum. Herkes diyorum artık posta kutumuza <laughs> takı setleri, takılar atmaya başladılar.
Yani duyurulur bir daha yine Trabzon hazırı atalım lütfen.
Evet. Burmalan hasır takım istiyorum. Bu çok az geldi bu. <laughs> Ben burma bilezik severim. Üçlü burma ama tekli olmasın lütfen. Öyle canlarım. Sabahlan işe gördünüz karda, bu videomun başına ekleyeceğim o bir dakikalık mı ne çektim. Erdoğan nasıl araba kayay? Bir de şey burada kaymay. Ama iş yerimin yoluna araba girmemiş ya çok.
Aha.
Kar var ya orada daha çok. Arabaya ben şey ettim. Sürüyorum çok yavaş. Zaten 30'luk yol orası. Hep köpek kedi gezdiriyorlar ya orada. Orası 30'luk yol. Kedi köpek atlar önüme diye. Karanlıkta kedi köpek gezdiriyorlar yani. Çünkü eve yapmayla ya tuvalet ihtiyaçlarını demek ki. Burada canlar poşet alıyla ellerine. Yani Türkiye'de de öyle mi bilmiyorum.
Aslında var Türkiye'de de kullanan herkes değil.
Bilmiyorum yani. Orada da vardır illaki evet. Ama burada kediyi köpeği gezdirirken ellerine de geçiriyorlar böyle aynı eldiven gibi poşet. Affedersiniz pisliğini alıyla poşete koyayla bağlayla atayla çöpü. Bu da ayrı bir düşündürücü hikaye. Ama bizim burada bir iş yerinde bir köpek var. Allah'ım ölü köpek diyesim yok ona valla. Mesela affedersiniz biz kızdık mı deruk ya Trabzonlar. Seni köpek seni kızdığımız sevmediğimiz birini.
Köpeğe hakaret oluyor.
<laughs> Vallahi hakaret oluyor. Bugün onu anladım. Resmen insan ya. Bizim pamuk bir o iki. İnsan insan. Yani bence kötü insanları artık hayvan adı kullanmayalım. Ben söz verdim kendi kendime. O zaman hakaret oluyor bence de Erdoğan'ın dediği gibi. Demeyeceğim yani. Dün de birisi demiş ki yazmış bana ama ismini unuttum. Yazmış ki şey ben canımla uğraşıyorum. Onlar benimle uğraşıyor. Erdoğan hiç seni video görmüyor. O da sen de benden uğraşıyorsun. La seni de görsün de görünüyorsa kalın bir kıysın.
Ben. Kaldırdım yukarı, indir aşağı dedim.
Yavaş o arabaya ha.
Ha.
Şey yazmış bana ki Erdoğan.
Ha.
Senin gibi YouTuber görmedim. Her video attığında değilsin ki videomu beğenmeyi, abone olmayı unutma.
Ha.
Ne yapacaksın bu kadar parayı?
Ama buradan da teşekkür ederim ona. Demek ki bir tek bizi izliyor.
Hı.
Yani ben takılmayarım. Artık hiçbir kötü yoruma da takılmayarım. Yazabilirsiniz. Ha bir de dedi ki şey, sen hakaret bak bak. <laughs> Görmüşsünüz yorumu canlar. Sen hakaret kabul etmiyorsun kanalında. Sana bir şey demeye, nasıl dedi onu? Sana bir şey demeye çekiniyorum. Bak bana hakaret edecek de benden çekiniyor. E niye bana hakaret edeceksin? Ben sana ne yaptım? Sen rahatsız mısın yani? Benim senden, sen kimsin? Ben seni tanımam etmem. Bana hakaret niye edeceksin? Hey Allah'ım yarabbim. Yani böyle de insanlar var yani. Ya ben YouTube'da görüyorum küçücük bebeklere beddua ediyorlar. Artık onları gördükten sonra biz YouTube çekenlere bunları demeleri çok normal de açık açık yazar yani. O da bir özgüvendir benim için. Hakaret diye edeceğimse de çekiniyorum. Et et. Geri kalma et. Bir yorum da bir yorumdur. Etebilirsin. Et. İzin veririm sana. İnsan yüreğinin şişi. <laughs> Ay Allah'ım da. Nasıl insanlarsınız ya.
Hakaret ederse o sen de ona hani ağzın payını diyeceksin ya.
Yo, demiyorum.
Ondan dolayı çekiniyor. Hani hakaret etsin ama sesini çıkarma.
Ben bana hakaret edenleri yorumlarda yazmayarım. Direkt videoda diyorum isimlerinden beraber daha açıcı, iç açıcı oluyor. Evet biz şimdi buradan döneceğiz. Geldik sayılır canlar. Gene kameramızı açarız. Devam ederiz. Sen yap Erdoğan. Ben oraya uzanamıyorum.
Ben mi kapatayım?
Hı hı. Gene görüşürüz. Canlar tekrardan merhabalar. Biz geri döndük. Angebotlar bitmiş. Hiçbir şey alamadık yani.
Aldık. Yalan söylüyor. Bakın bunu aldık.
Erdoğan kendine acılı ezme aldı canlar. Tabi angebotluk bir durum yok Erdoğan değil de siz ona bakmayın. Yani yalan konuşuyor değil mi lan?
Ezme aldım. Ekmeğime süreceğim şöyle.
Ama çok güzel yanıyor bu.
Adam diyor ki bunu vermeden önce öbürlerini tattırayım diyor. Bayağı acı diyor. Sonra öbürlerinin tadını alamazsınız diyor.
Adam hem de ağzına koyuyor, sürüyor kaşığı. Diyor ki dur biraz. Ha şimdi gelir diye acısı. Dakikasını da biliyor yani adam.
Adam zamanını da biliyor. O kadar tecrübeli.
Ama çok güzel yanıyla. Pazarlarda oluyor bunlardan canlar. Sürme peynirle yapılıyorlar. Acı sos. Ekmeğe sürüldü mü güzel yanıyor. Ben seviyorum.
Kahvaltıda olsun.
Ve şu anda biz çok acıktık.
Sabah hanım da sordu bana yani bir şey yer misin, aç mısın? Dedim şu anda hiç iştahım yok.
Benim de yoktu.
Ondan sonra Kaufland'a girdikten sonra birden karnım süzdü. O kadar yani midem süzdü.
Midem süzdü değil.
Yani sanki
Yersin evde Erdoğan mis gibi limonlu haşlama yersin.
oo, bayılırım ona.
Haşlama bir şey ya eti. Tencerenin kapağını buharı vurmasın ona doğru diye çeviriyor bir tarafa, dolabın tarafına çeviriyor. Bu var ya bu. Adam onu yemez mi?
Ey,
Sıkacasında bol limon. Attığını azıcık pul biber.
Tamam, annem yer ondan, ben yemem.
Bak annem diye yerinde. Zaten ikimize pişirdim sadece.
<laughs> Oğlum da yemiyor muydu?
Efe de yer belki. Efe de bazen tutarak mi yemeyeceğim diye. Bazen yiyeceğim diye. Şimdi ben burada Türk bakkalına uğrayacağım canlar ayıcık. Gerçekten şimdi benim yerimde yüzümü görüyorsunuz da başkası olsa yatar aşağı ama biz anneler
Bize yatmak yasak.
yani vücutmen yüzmen düşmüş olabilirim ama vücutmen tam düşmedim. <laughs> Çok çok halsiz değilim.
Yani
Yani çok yorgun, bitkin hissetmiyorum kendimi. Ama çok tıkanım. Şu tarafım hiç daha hissetmiyorum gerçekten. Yani bu da böyle bir virüs. Ama bu şey ikinci korona olduk ya, birinci koronamız çok kötüydü. Onun bu durumla alakası yok. İkinci koronamızdan kötü bu. Ya gene ben olayım da uşaklar olmasın. Hiç kimse olmasın da. Çocukların daha burada kaldı teyzeleri. 7-8 gün okulları kaldı. Onlar da hayırlısından bir tatile girsinler. Bunda da bileme dinlenirler. Karanlık. -6 derece, 5 derece. Bugün 7 derece gösterdi buraya. Gece mi bilmiyorum ama. Şu anda ama çok soğuk yok değil mi Şad?
Tam 0 derece şimdi.
0 derece he. Ama sabah saat 6'da ben kalktığımda bak Kaufland'dan alacağım şeyi unuttum Erdoğan.
Ne alacaktı?
Dedim sana ya bir şey alacağım buradan kendime.
Aa,
Neyse. Akıl yok ki kafada.
vallahi ben de unuttum. Diş fırçamı koydum. Aynı sırada işte onlarda. Diş fırçamı koydum. Ondan sonra alacağım aynısından diye. O sıraya da girmedik.
He işte. Oldu canlarım. Daha da uzatmayalım. Vallahi gerçekten hastayım gördüğünüz gibi. Kendinize çok iyi bakın. O takipçime de selam olsun. Bir daha söyleyeyim. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın canlarım. Sevgiyle kalın.